You take the red pill. You stay in Wonderland. And I show you how deep the rabbit hole goes.
Herkese merhabalar. Bu videoda Matrix evrenine yolculuk edeceğiz. Tavşan deliğinin ilk açıldığı günden başlayacağız. Matrix dördü izlemek isteyenler ama önceki üç filmi ve Animatrix serisini izlemeye vaktim yok diyenler. Gidip izleyin. Yine de illa izlemeyeceğim diyorsanız bu kardeşiniz size ufak bir özet geçebilir. Felsefe yok. Gönderme yok. Kafa karıştırıcı, beyin yakıcı, anlaşılması güç sahnelerin yığınla olduğu seriyi sizler için sadece özet geçeceğim. Matrix'i anlamak için başa dönelim. İnsanların teknolojik açıdan çok gelişip yapay zekayı yarattığı dönem. Makinelerle insanlar arasındaki savaşın başlaması için ufak bir olayın yaşanması yeterli. Bir makine sahibi tarafından yok edilmek isteniyor. Yaşamak istediğini söyleyen makine ise sahibine direniş gösteriyor ve yargılanıyor. Dava sonucunda makine ve aynı model diğer makinelerin tamamını imha etme kararı alınıyor. Makinelere karşı toplu bir katliam başlıyor. Sosyal ortamda bulunan makineler imha ediliyor. Kalan diğer makineler ise sıfır bir adını verdikleri bölgede toplanarak kendilerine ait bir şehir kuruyorlar. Zamanla makineler üretime geçiyor ve ürettiklerini dünya pazarına sunuyorlar. Bu üretim sonrası gezegenin ekonomik dengesi makineler lehine bozuluyor. Tüm insanlık liderleri birleşip bir toplantı yapıyorlar. Bu toplantıda sıfır bir şehrinden gelen makine şehri elçileri barış teklif ediyor. Ne yazık ki liderler bu barışı kabul etmiyorlar. Makine şehrine saldırı kararı alıyorlar. Teknolojisi geride kalmış insanlık makineler karşısında yenilmeye başlıyor. Makineleri durdurmanın yolunu ararken makinelerin başlıca enerji kaynağı olan güneşi karartma kararı alıyorlar. Dünya atmosferine atılan sis bombası benzeri kimyasallarla gezegeni güneş görmeyecek hale getiriyorlar. Güneş enerjisinden mahrum kalan makineleri yenebileceklerini düşünerek saldırıya geçen insanlık yenilgiye uğruyor. İnsan bedenini inceleyen makineler, insan bedenindeki ısıyı elektrik enerjisine dönüştürebileceklerini keşfediyorlar.
Bedenlerini bir pil gibi kullanabilecekleri insanları kontrol altında tutmak istiyorlar. Makinelerin lideri insanlıkla son bir görüşme yapıyor. Ve insanlık Matrix projesi ile ilgili anlaşmayı imzalıyor. İşte Matrix tam bu noktada ortaya çıkıyor. Matrix programının tasarımcısı olan mimar ilk sürümde insanlar için mükemmel bir dünya kuruyor. Ancak bu dünyada insanlar çok mutlu yaşıyorlar. Gerçek olamayacak kadar mutlu. Bu versiyonda insanlar bunun gerçek olmadığını düşünmeye başlıyor. Yeni bir Matrix tasarlayan mimar bu sefer tam tersini deniyor. Bu versiyonda ise insanların simülasyon içinde öldüklerini görüyor. Güncelleştirmeler sonrası on dokuzuncu yüzyılın sonundaki dünyaya benzer bir Matrix inşa ediliyor. Mimar güncelleştirmeler sırasında yeni versiyona Kahin adında bir program ekliyor. Matrix'te olduğunu fark eden insanların yeniden uyanmayı denemesi ve sistemin çökmesi riskine karşılık seçilmiş kişi programı da devreye alınıyor. İşte Matrix filmlerinin geçtiği zamana kadar olaylar kısaca böyle gelişiyor. Bir sonraki bölümde Matrix filmlerinin kısa özetlerinden bahsedeceğiz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.